Günümüz enerji tasarrufu dünyasında yenilikçi teknoloji ve dünyada ilk diyerek çevre dostu iddialı enerji tasarruf ürünleri üretiyor. Hem sağlık, hem tasarruf, hem de gerçek enerji verimliliği. Peki bu özel ürünler nelerdir? Alüminyum radyatörler, elektrikli radyatörler, katı yakıtlı kat sobası, hava perdesi. Şimdi ürünleri tanıyalım. Alüminyum radyatörler. Şık tasarımıyla ve %50 enerji tasarrufu sağlayan radyatörler, %70 kısa ısıtma süresi ve normal radyatöre oranla %95 daha az su kullanarak radyatör geneline hızlı bir şekilde ısı dağılımı gerçekleştiriyor. Bu radyatörler kombiden gelen az miktarda suyu sadece ısı iletkenlerini tetikleme amaçlı kullanıyor. Radyatörün alt kısmından geçen az miktarda su tüm radyatörü ısıtmaya yetiyor. Kombiyi yormadan verimli ısı elde ediliyor. Yani kısa süreli çalışan kombide yakıtta büyük ölçüde tasarruf sağlanmış oluyor. Alman teknoloji harikası ısı iletkenleri de uzun süre ısıyı muhafaza ediyor. Ve radyatörler sadece klasik doğalgaz altyapısına değil, güneş panelleri, katı yakıtlı kat ısıtma sistemleri, ısı pompaları ve yoğuşma teknolojileri gibi tüm ısı enerjisi üretim sistemlerine uyumlu çalışabiliyor. Görünüm açısından da radyatör üzerine dilerseniz size özel baskıda yapılabiliyor. Yaşam alanlarınıza, çalışma ortamlarınıza gerçek enerji verimliliği sağlıyor. Elektrikli radyatörler. Az elektrik tüketerek verimli ısı elde etmek. Geleneksel elektrikli radyatörlere göre hızlı ısınır. Özel ısıtma teknolojisi sayesinde normal elektrikli radyatöre göre yaklaşık %60 oranında az enerji harcar. Şık tasarımı mobil ve sabit olmak üzere iki farklı model şeklinde üretilir. Katı yakıtlı kat sobası. Özel Alman teknolojisiyle üretilmiş alüminyum radyatörleri doğalgazın olmadığı katı yakıtla ısınma sağlayan her yerde yine tasarruf sağlıyor. Çok az bir katı yakıtla yüksek metrekare alanda verimli ısı sağlıyoruz. Hava perdesi. İç ortamda bulunan ısıtılmış veya soğutulmuş havayı muhafaza ederek enerji tasarrufu sağlamak amacıyla kullanılan geleneksel hava perdeleri 22 kW enerji tüketerek çalışıyor. 8 kW enerjiyle aynı güç, aynı ısı oluşturarak yine tasarrufta çığır açıyor.